Silahlar bırakıldı diyelim ki ve bu artık insanların farklı talepleri siyasi ortamlarda tartışılacak. Belki siyasi partiler kanalıyla, belki mecliste vesaire. Şimdi bizler siyasetçi olmadığımız için o kısmın da bir anlamda seyircisiyiz. Ama aynı zamanda sosyal alanda tartışılacak. İşte biz o ayakla ilgili kaygılar taşıyoruz. Aman bunlar sosyal düzeyde tartışılırken yeni anlaşmazlıklara ve çatışmalara yol açmasın.
Vallahi billahi biz sizi sonuna kadar dinleyeceğiz. Görüşlerinizi istediğiniz gibi söyleyin. Ama tepki vererek, kızarak, insanların hak etmediği şeyler. Ya onların muhatabı biz değiliz. Bunları size yapan hükümettir, devlettir, bugüne kadar yaşananlardır. Onların sorumlusu biz değiliz. Bizmişiz gibi, bir devlet organıymışız gibi bize yönelmeyin. Bu yanlış.
Aleviler demokrasinin tarafıdır. Aleviler cumhuriyetin tarafıdır. Aleviler insan hak ve özgürlüklerin tarafıdır. Hele hele, hele hele sadece ve sadece Aleviler bugüne kadar kendileri için hiçbir şey istememişlerdir. Ne için istemişlerdir? Bütün insanların ortak yaşamı dahilinde herkesin eşit haklar üzerinde olması gerektiği kanısıyla hareket etmişlerdir.
Öncelikle hoş geldiniz. Benim adım da Barış bu arada. Barış sürecini destekliyor muyum? Biraz da pek desteklemiyorum aslında.
Elbette ki barışçı olacağız. Ama şimdi bir yandan Maraş'a gideceğiz, eski acılarımızı tazeleyelim, onlarla beraber oturalım dediğimiz zaman yollarda, sokaklarda, dağlardan kovalanıp dayak yiyen kişiler bizler. Hiç o zaman kimse kalkıp da sizler gibi kişiler, aydın görünen kişiler, niye bunu yapıyorsunuz demediniz.
Bu barışı hepimiz istiyoruz. Hiçbirimiz buna karşı değiliz. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Vatandaş olarak bizim çok büyük bir sıkıntımız var. Vatandaşız. Ne yapılıyor? Neler konuşuluyor? Neler tartışılıyor? Ne vaatler veriliyor? Ne vaatler veriliyor? Ne vaatler alınıyor? Bunu bilmek istiyoruz. Bu konuda hiçbir bilgimiz, bir şeyimiz yok. Ben hep şöyle demişimdir. Ben verilenlerle neler verildiği konusunda bir şey demiyorum. Ama buna karşılık bu çabaya düşen Sayın Başbakanım ne bekliyor acaba? Beklentisi ne? Veya çözüm de neler öneriyor? Bunları şey diyorum.
Başbakanımız diline, üslubuna sahip çıkacak. Asıl büyük tehlike, lütfen bunu not ediniz. Bana göre Kürt sorunu veya PKK terörü değil, siyasal terör.
Öncelikle en son söyleyeceğim baştan söyleyeyim. Biz dernek olarak Kayseri Alevi Kültür Merkezi olarak bu süreci destekliyoruz arkadaşlar.
Bu süreci destekliyoruz ama tabii neden destekliyoruz? 30 yıldır bu ülkede gerçekten kan döküldü, analar ağladı. Bizim analarımız ağladı. Başka kimsenin anası ağlamadı. 30 yıl sonra bu kanın durmasına yönelik bir fırsat doğmuşsa eğer, bizim bu kanın, bu gözyaşının dinmesi için Aleviler olarak daha istekli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama şöyle çekincelerimiz var Aleviler adına. Bir kere ortada samimiyet değil, bir zorunluluk aramamız gerekiyor. Bu kanın durması birilerinin, başbakanın, benim, ötekinin, BDP'nin samimiyetiyle mi olmalı yoksa zorunlulukla mı olmalı? Bu bir zorunluluktur artık. Biz bu zorunluluğu sonuna kadar zorlamamız gerekiyor. Bu kanın durması açısından. Bu sonuç nereye gider? Şöyle düşünmek biraz ters geliyor. Acaba Amerika hesabı mı, Orta Doğu mu? Bu sorun nereye gider? Ne alırız, ne veririz? Kardeşim bu sorun bir yerlere gidebilir ama insanların ölmemesi, 20 yaşındaki gençlerin toprağa düşmemesi bizim bazı kaygılarımızdan daha mı önemli olabilmeli? Artık yani bizim burada bir dur dememiz lazım. Kaygılarımız sorunun İslam şemsiyesi altında çözülmesi sorununa kesinlikle katılmıyoruz. Bu sorun demokrasiyle, bu sorun insan haklarıyla çözülür. Bu sorunu sadece İslam kardeşiyle çözeceğimizi kabul edersek, bu sorunu sadece İslam kardeşiyle çözeceğimizi kabul edersek biz Alevileri nerede koyacaksınız bu meselede? Koyabileceğiniz yer sıkıntılı olur. Çünkü kendini farklı niteleyen, farklı tanımlayan Aleviler bu konuda kendilerine yer bulamazlar.